Hi YouTube, bugün sizlerle birlikte A D carry ya da support ne dersiniz artık Nautilus oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yanımızda Mertcan var. O da A D carry bir blitzcrank oynuyor ama nasıl bir maç bilmiyorum. Hadi bakalım. Dur dur Vega, benimki daha güzel dans ediyor bak.
Oğlum şey.
Beni koru. Bak benimki nasıl dans ediyor bak.
Birini çekeceğim, birini çekeceğim, sen de çek.
Tamam. Sen bir çek bakayım. Oğlum minyonlar gidiyor lan. Lan minyonlar gidiyor lan.
Oğlum minyonlara da vuramıyoruz ki. Bir level atlayalım, bekle, onları döveceğiz.
Lan onu niye çekmiyorsun?
Oğlum mal, mal attım ya işte, büyük minyonu çektim.
He.
Şuradan bir taş bulu alsana ya.
Çek birini, sivri çek.
Hop flash'ını yedik. Lan oğlum hasarım yok. Çık çık, zorlama çık. Gel lan buraya.
Ah!
Aha lan lan vur lan. Vur. Öldü öldü öldü.
Tamam öldü. Ya asist alamadım hocam.
Aa. Alamadım.
Çerez. Mayonez.
Kaçamadık alet elinden.
Patates.
Aldım tabii ki.
Aa burada gel. Gel.
Aa Briar geliyorum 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 geliyorum. Dal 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 çek. Çek onu kendine.
Kaçacak o, kaçacak, bilerek çekmiyor.
Ya kaçamayacak, sen çek.
Atma oğlum işte o Q'yu.
Tamam çok güzel. Devam et devam et. Hop bak geliyor.
Biliyor musun?
Bak hadi. Hadi vur vur vur.
Attım tutuşturu.
Attım. Aa, oldu öldü öldü. Çık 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 çık.
Ez. Ez falan yaz abi. Sen, seninle yapın tiltim ben.
Dur ben alayım da dur. Minyon öldü.
sıfır iki. Gel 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 koş.
Ha?
Ben varım ben varım ben de geliyorum.
Kill görüyorum sadece. Dal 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 çek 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 çek.
Sen çekme.
Bukşun. Oha gel lan. <laughs> Oğlum. Oğlum base atacağım. C'ye geç. Ölüyor mu lan? Aha lan lan.
Yo.
Ölmezsin oğlum. Öl Ölmezsin bu arada. Ölme. Ah.
Ya abi ne yapayım ya ben o. Abi kuleye Q atmadım.
Oğlum sen mal mısın? Embesil misin?
Ben sen çek sen çek.
Ananı.
Tam gelsin.
Ya yardım et bana, yardım et, yardım et. Ultini. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel. Bana gel.
Sana nasıl geleyim amına koyayım?
Bana gel. Aha. Kulağın dibine vurdum. Vur ona, vur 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 vur.
Aa!
O kadar şey oldu ki.
Aa Ornn geldi. Ha yok lan karşı Ornn'muş o. Geliyor. Lan ölme lan lan ölme lan.
A**ına koyayım.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç.
Hop bak orada mı? <laughs> Kule gidiyor.
Me yardım et, yardım et, yardım et. Öldüm ben de öldüm. Öldüm kanka. Yardım et lan, çek şunu.
Çekemiyorum ki, hiçbir şey yapamıyorum.
Zekalı. Takım nerede? İreli orada çekmeye devam etsin. Mal amına takım. Allah'ıma takım.
Aa penta atıyorum.
Sen misin lan oradaki?
Gel lan buraya.
Allah'ım ya, Şako'ya bak. Şako da şey garibim.
Devam devam devam.
Devam et, devam et, devam et.
Devam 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 devam. Gel bana izle, beni izle kanka.
Yürü yürü.
Bu çocuğu.
Lan çek çek çek. Gelin gelin. Evet lan size. Böyle
Ha beni kesebilir, şuraya bak, şuraya bak. Amına koy. Şuraya bak. Şuraya bak, ölmeyeyim.
Aha adam.
Ölüyormuşum ha. Vallahi ölüyormuşum.
Hı. Yaşamazsın dedim ben. Gel gel gel. Öldü mü lan sen?
Yok.
Hadi lan aç. Ha? Helal lan sana. Helal mi? Ağzına sıç. Onun yanlış adamı çektim kaç.
<laughs> Kimi çektin orada mı? Gel gel gel, tamam tamam.
Oğlum alırız, bunu da alırız.
Ananı sikeyim, yarrak alırız.
Sen orayı tankla, biz de bunu alalım.
Lan bana niye vuruyor bu kule?
Boom. Balam. Blue.
Lan gel al al gel al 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 al.
Oh!
Ah!
Oğlum var ya bala götü yaşadım.
Ananı sikeyim. Lan şurada şurada Akali, Akali şurada. Çimenin içinde. Q at alacaksın. Q at alacaksın. Q at şuraya Q at.
Base atıyor dur.
Lan buradaymış.
Öldü öldü, bu oyun bizde.
Bitir bitir. Çek oradan tamam. Aman bana attı mal lan bu. Gel.
Kaç lan, kaçamıyorum. Öldüm ben. Ben öldüm.
Amına koyayım. <laughs> Diğer
Bir şey söyleyeyim mi kanka? İstesek böyle bir şey başaramayız ha.
neden? Harbi bu arada.
Oğlum düşünsene iki tane
Ama yine alıyoruz amına koyayım.
win aldık yani.
Hadi bay bay YouTube, izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviyorum sizi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay amigo.